Sevgili dostlar, doğa severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizleri harika bir yerden, ERCUVA Yaylası'ndan sesleniyorum. Burası ERCUVA Yaylası, gördüğünüz gibi. Kamp yapmaya geldik. üç aile geldik. Diğer arkadaşımız da gelecek şu anda. Harika, keyfimiz yerinde. Tek sıkıntı biraz rüzgar var. Biraz rüzgar fazla. Başka bir sıkıntımız yok şu anda. ERCUVA Yaylası'nın hemen girişindeyiz. Bayağı bir şeyler değişmiş. Oldukça ağaç yırtılmış. Ağaçlar devrilmiş. Fazla fırtınadan dolayı ağaçlar devrilmiş. Şu anda da aşırı derecede rüzgar var. O yüzden biraz sesli konuşacağım, sesimi duyun diye. Keyfimiz oldukça yerinde. Gördüğünüz gibi kamp yerimiz yine ERCUVA Yaylası'nın e, sembolik yeri olan Allah yazan ağaç. Gördüğünüz gibi ağaçta Allah yazıyor sevgili dostlar. Şu anda oradayız. Bir gece buradayız. Tek duamız inşallah akşama rüzgar biter. Oldukça ağaç devrilmiş. O yüzden e, ateşimizi o şekilde e, ağaçlarla ayarladık. O devrilmiş ağaçlarla ayarladık. Güzel bir ateş yakacağız. Kamp ateşi. Şu anda oldukça keyifliyiz. Enerjimiz de yüksek. Şöyle var ya, şuraya yatasım geliyor şöyle. Ah. Kameraman Ekrem Karayer'miş kardeşim. Güzel videolar çekiyor kendisi. Şöyle yatayım ya. Şu koku var ya, şu kokuyu çok seviyorum. Yani en sevdiğim şey şuraya geldiğim zaman şu bu çam kokusu oluyor ya, bu reçine böyle. O çam kokusu beni bitiriyor. Gerçekten çok seviyorum ya. Hani benim çok hoşuma gidiyor. Böyle gelip burada üç dört gün kalasım geliyor da e, şartlar el vermiyor sevgili dostlar. Şu anda tek sıkıntımız rüzgar. Rüzgar bir bitse harika olacak her şey. Ara ara hafiflemeye başladı ama şu anda. Dağların üzerinde sis geliyor gördüğünüz gibi karşıda. Kamp. Bugün kampta arkadaşlar İsveç ocağı yakacağız. Bir tane kütük getirdik yine kuru. İsveç ocağında Türk kahvesi yapacağız. Ve çeşitli yemekler yapacağız. Bakalım yapabilirsek neler yapacağımıza bakacağız. Bakalım İsveç ocağı nasıl gidecek? Nasıl olacak? Görelim de görelim bakalım. Şu ağacı gözüme kestirdim. Şu ağaca bir çıkabilir miyim? Size bu ağacın üstünden sesleneceğim.
Lütfen evde denemeyiniz. Ağaç güzelmiş ha. Yuhuu. Böyle ağaçlara çıkarken dikkat edin. Genelde tek ayağınızın üzerine yükü, gücünüzü vermeyin. Daha da çıkarım ha. Tepesine kadar çıkarım. Yuhuu. Ay. Uh. Doğa spor. Evet sevgili dostlar. ERCUVA Yaylası'nda kamp için geldik. Kamp ateşi için odun topluyoruz. Haydi devam edelim. Yoruldun mu? Yandan bir tane delik delince olmuyor. Yetmiyor. Devam ediyoruz şu anda İsveç ocağını yakmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Bir tane buradan delik deldik. Dört tane de yandan delik deleceğim ki rahat hava alsın, oksijeni iyi alsın. O şekilde yansın. Ağaç zaten kuru sevgili dostlar. Deneyeceğiz bakalım, göreceğiz. Delmeye başladı. Şu anda gördüğünüz gibi ERCUVA Yaylası'ndayız. Harika bir hava var. Hava çok böyle temiz ve sade, böyle mistik bir havası var. Tek tek sıkıntımız şu anda biraz rüzgarlı hava. Başka hiçbir sıkıntımız yok.
Yaylanın en güzel ateşini yakacağız. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi yayladayız. ERCUVA yaylasındayız. Harika bir gün dostlarımızla beraber. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Harika bir kamp yap, yap, yaptık. Yapıyoruz. Yemeğimizi yedik. Semaverde çayımızı içeceğiz. Ateşimizi yaktık. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir gün. Harika bir gün. Rüzgar da gördüğünüz gibi bayağı bir dindi. Aşırı rüzgar vardı yaylada. Dolayısıyla rüzgarda da bir şey yapmak çok zor oluyor. Şöyle ben biraz size e, yaylayı göstermek istiyorum. Burası ERCUVA Yaylası. Sakarya il sınırları içerisinde. Kocaeli'den, Sakarya'dan, Pamukova'ya çok yakın ulaşım sağlanabiliyor. Şöyle ben size şimdi etrafı göstereyim. Gördüğünüz gibi Allah yazan ağaç efsane. ERCUVA Yaylası'nın efsanesi.
Çektim. Bir bakın, beğenmezseniz yemezsiniz.
Thank you.
Harika. Kamp ateşini yaktık. Sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi ERCUVA Yaylası'nın en güzel ateşi bizde.
Ne kız onlar?
Tamam.
Sevdin mi? Baban alsın mı sana?
Harika bir ortam, kamptayız.
Alsın mı?
Kamp ortamımız.
Pembe alsın değil mi?
Şekilde.
İnönü Yaylası'na bekleriz.
Harika.
Bak biraz daha çocuk bende kalsa konuşmayı falan sökecek.
Evet.
Aynen. Bak nasıl duruyor yanımda, görüyor musun?
Küçük kampçılar.
Ekrem nasıl? Kamp?
Ee, ilk deneyimim çok iyi.
İlk deneyimin nasıl?
iki saat yolculuktan sonra buraya geldik. Ortam çok güzel.
Dostlarımızla beraberiz.
Dostlarımızla beraberiz.
Çayımız var.
Saçımı da yolmasın.
Çayımız da sıcak.
Semaverimiz yanıyor. Ateşimizin durumu ne alemde? Ateşimiz de yaylanın en güzel ateşi.
Sabah siz görseniz ağaçlara falan kızdım.
Ne yapıyor baba?
Evet, bağırmadan olmaz. Evet arkadaşlar, şu anda yayladayız. Ben bir lavabo için ayrıldım ve şimdi bizimkileri korkutmaya gidiyorum. Hakikaten korkutacağım onları. Onların harika bir ortamını şöyle ufak bir...
Bildiği halde izlenmekten korkar ya.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Aaaa!
Çocuğun şeyi düştü lan.
Ya çocuğu, sen çocuğun kulağının dibinde
Korktular.
Başka çay isteyen?
Benim. Ben iş yerinde hep ondan içiyorum. Şuna su koyabilirim.
Bizde de filtre kahve yapıyorlar. Makinesi var. Biz normal Türk kahvesi içiyoruz da. Bazıları da filtre kahve içiyor.
Var, ben yanımda dibek kahvesi getirdim. Süt tozunu unuttum işte. Süt tozu getirseydim normal Nescafe de getirdim çünkü. O aklıma gelmedi. Süt tozu kullanmıyorum ya normalde. <laughs> Çok.
Sade de çok acı oluyor.
Yıldızlar harika gözüküyor ya. Gerçekten. ERCUVA yaylasındayız. Orada da birileri var. Ama bizim kamp gerçekten ışıklandırmasıyla efsane. Şöyle yaylanın ortalarına doğru biraz gidelim. Şuradan şöyle ayı görüyorsunuz. Şöyle ışık çakalım. Bayağı bir yaylada görüyorsunuz aktif insanlar. Şu ağaca tırmandık. Bizim kampımız. Yaylada kalanlar. Çok süper bir atmosfer. Havada sıcak. Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi derece civarında. Yaylada kamp. Kafa fenerimde Fortress Trek dört yüz Decathlon. Şöyle kampımıza doğru gidelim. Gerçekten efsane bir kamp. Çok keyif alıyoruz. Başlangıç biraz rüzgarlı oldu. Ama devamı harika oldu. Şu anda rüzgar da yok. Efsane. Gördüğünüz gibi.
Biz geldik.
<laughs> Barış nasıl? Kamp.
Kanka harika ya. Valla bu e, bir yeri çevirip de e, ücret alıp e, insanları biraz da e, böyle yontan yerlerdense böyle doğaya, harika bir ortama gelmenizi tavsiye ederim.
Evet.
Ücretsiz tuvaleti var, suyu var, doğası var.
Harika.
Her şeyi var.
Günaydın sevgili dostlar. Güzel bir gece geçirdik. Yaylada uyanmanın keyfini yaşıyorum şu anda. Gerçekten çok iyi. Güzel bir geceydi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yayladayız. Kuş sesleri eşliğinde uyandık. Kampın güzel anlarından biriydi.
Sevgili dostlar, burası İnönü Yaylası. İnönü. Bayağı burada odunlar kesilmiş. Biz kampımızı ERCUVA Yaylası'nda yaptık. Burası daha sesli oluyor. O yüzden biraz daha kalabalık oluyor, öyle söyleyeyim. Ama kampçıların çok uğrak noktası. Kampçılar bu yaylayı çok seviyor. Yani yaylası şöyle göstereyim size. Uzunlamasına, böyle uzunlamasına bir yayla. Aslında güzel bir ambiyansı var buranın. Ama ben şahsi olarak ERCUVA Yaylası'nı çok daha seviyorum. Yani ERCUVA Yaylası benim için çok daha güzel. Şöyle göstereyim. Tozu dumana kattılar. Güneşin altında kamp yapan da var. Bunlar köylülere ait evler. Köylülerin yaylada ev yapma hakkı var. Nasıl böyle bir yer. Şu arkalarda falan hep kampçılar var. Burada da var.
Gördün mü? Uçuyor. Şimdi ben sana vereceğim, sen uçuracaksın, tamam mı? Hadi.
Nasıl uçurtma?
Yakmayayım mı?
Hamsi. Çok güzel.
Ben bir sürü araba geçti gece dedim ya.
Dedim bu saatte köylü bir iş yapıp da mı dönüyor yani, değil mi?
Acaba yukarı yaylaya çıktı mı?
Vay bak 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 çakmak.
Aha.
Vay.
Yaktı.
Vallahi iyi yap.
Gereken bak.
Takayım mı kalsın mı?
Bak bu da var ıspanakta.
Tamam, yok önünü göremiyor. Çeke çeke çeke.
Bunu da koyarız yerlerse. Bunda da şey var.
Eymen sen de ayakkabıdan çıkart hadi oynayın orada. Olur mu? Oyun oynayın. İpek'le beraber.
Sevgili dostlar, kampımızı tamamladık. Güzel bir kamp geçirdik dostlarımızla beraber. Harikaydı. Herkes çok keyif aldı. Gece kamp ateşinde oyunlarımız, sessiz sinemalar vesaire çok güzeldi. Yaklaşık şu anda saat ikiye üçe falan geliyor ertesi gün. Şu anda yavaş yavaş toparlanıp ayrılacağız kamptan. Çok güzel biz keyif aldık. Sizlere de ufaktan ufaktan işte kampımızla alakalı, kampla alakalı ufak videolar çektim. Umarım beğenirsiniz.
Videolarıma like atmayı unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Doğada kalın. Takipte kalın.